Merhaba, bugünkü masalımızın adı Horoz ile Tilki. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde. İnanma çocuk inanma, bu ne maval ne martaval, kuyruklu kulaklı bildiğin masal. Ama ve lakin masal deyip geçmeyin öyle. Masal masal mal iki, oğlu uşağı on iki. on ikinin yarısı Keloğlan'ın arısı. Bal yapar, petek yapar. Sana da yeter, bana da yeter. Haydi öyleyse. Şurup şerbet içerek, lale sümbül dererek masal diyarına göçelim. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanların birinde bir tilki ile bir horoz yaşarmış. Kendi hallerinde yaşayıp giderken horoz buya sever dala ağaca çıkmayı. Bir kayısı ağacının dalına çıkıp oturuvermiş. Bunu uzaklardan gören tilki koşarak ağacın altına gelmiş. Pavuk, pavuk diye sanki horoza seslenircesine bağırmaya başlamış. Bunu duyan horoz da hayırdır tilki kardeş, beni mi çağırırsın demiş. Tilki de evet evet seni çağırırım, gel aşağıya, seninle arkadaş olmak istiyorum demiş. Tilkinin söylediklerine inanmayan horoz, olmaz, sen beni aşağıya yem yapmak için çağırıyorsun, İnmem demiş. Demiş demesine ama tilkinin ısrarlarına da dayanamayıp aşağıya inivermiş. Biri ü-ürü, ü-ürü, biri pavuk, pavuk diye şarkılar, türküler söyleyerek arkadaş olmuşlar. Günlerden bir gün bizim iki arkadaş ormanda gezerken kara yağız, yiğit mi yiğit bir atla karşılaşmışlar. Ne yaptılar, nasıl ettiler, ne söyledilerse atı da kendilerine yoldaş etmişler. Az gitmiş, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler, bir nehrin kenarına varmışlar. Masal bu ya, nehrin suyu o kadar soğukmuş ki tilki kana kana şöyle bir su içeyim derken kuyruğu suya değmiş, oracıkta donuvermiş. Eee arkadaşlık güzeldir diye boşa dememişler. Horoz ile at hemen arkadaşlarını kurtarıp yola devam etmişler. Altı ay gece, altı ay gündüz yol gitmişler. Gide gide bir çobanla karşılaşmışlar. Çoban tam sürüsünü otlatıp kavalını acı acı çalarken normalde görmeye hiç alışık olmadığımız bu üç hayvanı yan yana görünce bu işin altında bir çoban ağlı var diyerek o gün hayvanlara Hiç yaklaşmamış. Sürüsünü katmış önüne, başlamış Türkiye. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönülü verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönülü verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Türkü bitince de varmış köye. Bizim üç kafadar da peşlerinde. Çoban bir bir koyunlarını saymaya başlamış. Akı karası doksan dokuz kuzusu tam olunca da ağılın kapısını kapatmış. Hemen ağılın önündeki sedire uzanıp derin bir uykuya dalmış. Az biraz sonra bir şarkı, bir türkü sesiyle uyanıvermiş. Bir de bakmış ki ne görsün, bizim üç arkadaş şarkılar, türküler söylüyor, eğleniyorlar. Çoban artık merakına yenik düşmüş. Hemen sormuş, nasıl oluyor birbirinden bu kadar farklı üç hayvan aynı anda böyle mutlu mesut yaşıyorsunuz diye. Tilki hemencecik oradan atlayıvermiş. Biz birbirinden çok farklı ancak arkadaşlığın, dostluğun kıymetini bilen, birbirine zarar vermekten hiçbir faydanın gelmediğini gören üç çok iyi arkadaşız. Her şey çok güzel de bir sorunumuz var. Bizim üçümüzü aynı anda misafir edebilecek ne bir çiftlik ne bir ahır. Kalacak yerimiz yok demiş. Bunları duyan çoban pek bir etkilenmiş. Onları kendi çalıştığı çiftliğe yerleştirmiş. Aramızda kalsın, yerleştirmekle de kalmamış. Onlarla da bir güzel arkadaş olmuş. Çoban, at, horoz, tilki mutlu mesut yaşayıp gitmişler. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tavan arasına. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatanın başına, biri masalı dinleyen sizlerin başına, biri de her zaman farklılıklara saygı duymayı bilenlerin başına.